Herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber margarinli pastane poğaçası yapacağız. İlk olarak derin bir kabımızın içine bir su bardağı ılık suyumuzu alıyoruz. Üzerine bir paket kuru mayamızı ilave ediyoruz. bir buçuk yemek kaşığı şekerimiz var. Onu da ilave ediyoruz. iki yemek kaşığı yoğurdum var. Onu da ilave ediyorum. Yumurtanın sarısı var. Bir yumurta sarısını üzerine sürmek için ayırdım. Unumuzu yavaş yavaş ilave ediyorum. Oda ısısında olan bir paket margarinimi de ilave ediyorum. Tekrar unumuzdan yavaş yavaş ilave edeceğim. Bir buçuk tatlı kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Ve yoğurmaya başladım. Yaklaşık beş su bardağı kadar un kullanıyorum. Ama sizler unu gene de kontrollü ilave edin. Hamurum yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Gayet yumuşak bir hamur olacak. Mayalanmasını beklemeden hamuruma şekil vereceğim. Hamurumdan bir parça kopardım. Güzelce açtım. İçerisine beyaz peynir ilave ediyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Daha sonra elimin yan kısmıyla şekil verip tepsiye diziyorum. Hamurumun hepsini bu şekilde şekil verip tepsiye dizeceğim.
Poğaçalarım hazır. Üzerine yumurta sarısı süreceğim. Ben bir çay kaşığı kadar yoğurt koyuyorum yumurta sarısının içine. Daha rahat sürülüyor. Poğaçalarımı yumurta sarılarımı süreceğim ve bir buçuk saat kadar tepsi mayası için bekleteceğim. Poğaçalarımın tepsi mayası geldi. Önceden ısıtılmış iki yüz elli derece fırınımızda poğaçalarımızı pişireceğiz. Poğaçalarım fırından çıktı. Gayet güzel bir şekilde pişti. Poğaçalarımın kıvamı bu şekilde yumuşacık bir poğaça. Gördüğünüz gibi çok da lezzetli. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Herkese afiyet olsun.